Yuh artık.
Senin ne işin var burada ya?
Asıl senin ne işin var ya? Ne oldu Çeşme programına?
Sen hani arkadaşlarınla eğlenceye gidecektin?
Burcu çağırdı.
E beni de Emre çağırdı.
Aa, ne iyi ettiniz de geldiniz. <laughs> Hadi gelin, Emre şarkı söyleyecek şimdi. E hadi. Ay Ayaz hadi.
Burcu.
Ay ne var ya? Burası denk geldi işte size.
Denk geldi öyle mi?
Aynen öyle. Ya amma uzattınız ha. Oturun hadi. Bak Emre çıkacak zaten birazdan. Heyecanlıdır. Sizi görünce rahatlar. Ay ay. Yardımcı olun biraz ya. Aa. Ha şöyle.
Ben senden uzak durmaya çalıştıkça sen her yerde dibimde bitiyorsun.
İsteyerek oluyor sanki ya. Evren yüzünden.
İstanbul'un yarısı bizi sevgili zannediyor.
Ama öyle değiliz.
Değiliz tabii. Son 2 gündür olanların farkındasın değil mi?
Ne gibi?
Her yerde biz varız. Yani dün çocuklarla, bugün huzur evinde. Her şeyde biz varız.
Sence evren bize ne söylemek istedi?
Bilmiyorum. Zamanı geldiğinde anlarsınız demişti. Sence anlar mıyız?
Göreceğiz. Evrenin mesajları.
İyi akşamlar. Bu akşam benim burada ilk gecem. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bu geceyi burada tek başına oturan çok ama çok güzel kıza borçluyum. Teşekkürler Burcu. Ben biraz daha konuşmaya devam edersem burada bir duygu seli yaşanacak. O yüzden ben fazla uzatmayayım. Yavaş yavaş gecemize başlayalım. Tekrar hoş geldiniz. Ben yavaş yavaş tempoyu düşüreyim. Biraz da aşk lazım. Romantizm lazım. Kimler aşık bu mekanda? Bir elleri görebilir miyim ben? Bu kadar mı? Başka yok mu ya? <laughs> Yok mu ya başka? O zaman bu şarkı aşıklara gelsin. Benim de burada olma sebebime gelsin. Neyleyim üç günlük ömrümü, bu gönül sensiz hiç güldü mü? Sevgilim önüme ölümü sunsan ben içerim, kendimden geçerim. Senin için senden vazgeçerim. Sunsan ben içerim, kendimden geçerim. Senin için benden vazgeçerim. Ben yağmuru gözlerinde, bülbülü dillerinde, günahı bedeninde tanıyıp da sevmişim. Dönmüyor yedi cihan, esirin olmuş zaman, şarabı dudağından içip öyle sevmişim. Ben yağmuru gözlerinde, bülbülü dillerinde, günahı bedeninde Tanıyıp da sevmişim, dönmüyor yedi cihan. Esirin olmuş zaman, şarabı dudağından içip öyle sevmişim, seni öyle sevmişim.
Ayaz.
Öykü olmuyor. Yani yapamıyorum.
Neyi yapamıyorsun?
Bak ben çok basit bir adamım, tamam mı? Bir sorunun cevabı ya evet ya hayırdır. Bir şey ya ak ya karadır. Ben böyle belkilerle, grilerle uğraşamam. Ya yoruluyorum, canım yanıyor. Ben böyle olmayı hiç sevmiyorum. Öykü, ben geceleri uyuyamıyorum biliyor musun? Ya normalde hep uyurdum. O gün ne yaşarsam yaşayayım uyurdum. Ama artık uyuyamıyorum. Ya kafamda bir sürü fikir var ve onları susturamıyorum. Ya artık sadece sessizlik istiyorum.
Ayaz, ben...
Ya hayır, bir şey söyleme. Ben artık kendi bildiğimi yapacağım. Bir karar vereceğim ve onu uygulayacağım.
Neymiş o karar?
Artık görüşmeyelim Öykü. Beni arama. Çalıştığım yere gelme. Evimin camını tıklatma. Mesaj atma. Ben de öyle yapacağım. İnan bu ikimiz için de daha iyi olacak. O günü hatırlıyor musun? İkimiz de taksi bekliyorduk. O günü unut. Hoşça kal.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.